Arkadaşlar merhaba. Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle Katina desteli bir ilişki açılımı gerçekleştirelim istedim. Bakalım ilişkimiz ne yönde? Aklımızdaki kişinin enerjileri nasıl? Bunları görelim istiyorum. Umarım güzel, keyifli bir açılım olur herkes için. Ben hep söylüyorum, uyabilir de uymayabilir de hiç sorun değil arkadaşlar. Yeter ki siz kendi değerinizi bilin önce. Sizler benim kıymetlimsiniz. Hayatı ıskalamayın. Yaşadığınız anın değerini bilerek yaşayın. Hiç kimse vazgeçilmez değil. Yeter ki siz kendinizden vazgeçmeyin, olur mu? Hadi bakalım açılımımıza geçelim. <clears throat> Evet arkadaşlar, ilk kartımız bize ilişkinin durumu hakkında ipucu verecek olan ilişki durum kartı. Sağ tarafımda görmüş olduğunuz kartlar eril enerjiyi anlatan kartlar. Sol tarafımda görmüş olduğunuz kartlar da dişil enerjiyi anlatan kartlar. Son kartımızda bize ilişkinin akıbeti hakkında ipucu verecek olan olası sonuç kartı. İlk kartımızda başlıyoruz. İlk kartımızda aslında her iki taraf da daha çok mantıklı hareket etmeye, daha çok kendi yönünü bulmaya çalışıyor. Duygudan biraz uzaklaşılmış gibi. Peki eril ne durumda? Eril çok da iyi bir durumda değil. Kendisini kapatmış. Hayatında umulmadık gelişmeler var. Artık mutsuzluklar bitsin istiyor. Ancak erilde de şu var. Otoriter ve kuralcı yapısı onu baskı altı, baskı altına almanıza engel. Böyle bir şey de zaten yapmayın. Çünkü o kendi kurallarıyla yaşamak isteyen, kendi özgürlüğüne düşkün birisi. Bu aralar Sıkıntıları çok fazla var. Çevreden gelen olumsuz etkiler çok fazla. Belki de ilişkiden çok mantığa yönelmesindeki en önemli etkenlerden biri dışarıdan aldığı durumlar. Dişile baktığım zaman dişilde de şüpheler var, neler olur var, korkular var, baskılar var. Biraz melankoli, biraz mutsuzluk hali var. Çünkü dişil güvenmek istiyor. Bu güven sorunlarını aşmak istiyor. Haberleşme isteği içerisinde. Artık her şey konuşulsun diyor. Ve evet, artık her şeyin konuşulacağı ve ilişkide daha bir üst seviyeye geçebilecek durumlar mümkün. Ancak bu biraz zaman alacak gibi. Gelelim aklınızdaki kişinin enerjilerine. Bakalım ne durumdalar. Öncelikle genel moduyla başlıyoruz. Aklınızdaki insan enerjisini durdurmuş, geri çekmiş, ilahi zamanı teslim olmuş durumda. Hayatında birisi olabilir, bir beraberliği olabilir. Şu an belki de bir tatil enerjisi içerisinde olabilir. Bir şeyler yapma isteği içerisinde. Geçmişe özlem duyduğunu söylüyor kartlar. Ancak enerjisini öyle bir durdurmuş ki sanki bir şeyler kendi içinde bitmiş gibi biraz acı çektiği süreçlerden geçiyor. Peki sizin için ne düşünüyor? Zihninde ne var?
Zihninde ona göre siz ruh eşisiniz. Ancak sanki siz arkanızı dönmüşsünüz ve hayaller yarım kalmış gibi düşünüyor. Size yeniden odaklanmış, kafasında bir plan var. Belki de geçtiğimiz Eylül ayından bu yana bir kopukluk var. Ani şekilde haberleşme isteği var. Bocaladığı süreçlerden çıkıp sizinle konuşmak istiyor. Çünkü içinde bir tükenmişlik yaşadığını söylüyor kartlar. Peki gelelim kalbine. Kalbinde umutsuzluk, denge arayışı, sanki böyle kalbini açmakla kapatmak arasında kaldığı bir döngüde. Siz onun için özgüvenli, ne istediğini bilen, tutkulu bir insansınız ama burada nasıl olabilir, nasıl bir araya gelebiliriz? Ben ona nasıl ulaşabilirim? Enerjisinde çok fazla yorgunluk ve korku barındırdığını söylüyor kartlar. Sanki kendisinde hiçbir güç bulamıyor gibi. Peki kalbi dile gelseydi size ne derdi? Seni düşünmeden duramıyorum. Seninle iletişim kurmaya korkuyorum. Bir gün beraber olacağız. Çok emin. Biraz egosu yüksek birisi. Peki içinde bulunduğu duygu duruma geçelim.
Aklınızdaki insanın hanesiyle ilgili bir takım durumlar gündemde. Bir yer değişikliği olabilir, bir aile özlemi olabilir ama burada daha çok sanki bir takım sorunlarla boğuşuyor. Sağlam bir duruş sergilemeye çalışıyor. Bunda çok başarılı değil. Biraz umutsuzluk, biraz mutsuzluk hakim. Burada size karşı da biraz öfkeli gibi. Söylediğiniz bir söz, yaptığınız bir davranış onda çok büyük etki yaratmış. Biraz özgüveni sarsılmış. Sanki kontrolü elinden gitmiş gibi. Kendisini kafeste hissediyor, kapana kısılmış hissediyor. Düşünceleriyle kalbi arasında bir hapishane var ve oradan bir türlü kendini kurtaramıyor. Çok bocaladığı bir süreç. Ki en baştaki enerjilerde de bunu görmüştük. Peki bu süreçler bitebilir mi? Neler mümkün?
Şimdi arkadaşlar, neler mümkün sorusuna baktığımda aslında bu insan bütün engelleri aşıp, güçlenip, size gelme, hayallerini gerçekleştirme isteği içerisinde. Ancak siz içten içe diyorsunuz ki ben ihtiyacım olan her şeye sahibim. Sadece benim değerimi bilecek insan gelsin. Bu çok güzel bir duruş. Burada kendi içinizde dengeyi kurmaya başlamışsınız. Kendi değerinizi bilmeye başlamışsınız. Evet, bu insan yeniden bir şeyler başlatmak isteyebilir. Sizinle görüşebilir. Ama bu ilişkinin çok ileriye dönük olduğunu söyleyemiyorum. Sanki her iki tarafın da eli kolu bağlı, çok da kolay aşılabilecek engeller yok gibi. Burada yapılması gereken şey şu: sağlıksız bağlardan sağlıklı bağlara doğru evrilebilmek. Bunu yapmak için de sizin sergilediğiniz duruş son derece yerinde, son derece doğru bir duruş. Belki onu kıran, ona kötü gelen söylediğiniz sözler belki de söylemeniz gerekenlerdi. Çünkü siz artık kendi yolunuzu daha net görmeye başlar hale gelmişsiniz diyor kartlar. Kendi gücünüzü aktive etmişsiniz ve o yolda ilerliyorsunuz. Üç hafta içerisinde bir görüşme yapabilirsiniz. Bu görüşme doğrultusunda sanki ilişkinin ne yöne evrileceğine siz karar vereceksiniz gibi duruyor. Peki bu aşkın size kattığı mesaj ne olabilir? Ne öğrendiniz? Hoş geldin anneciğim.
Bu ayrılığın gerekli bir ayrılık olduğunu, aslında ilişkilerde birbirini desteklemenin, eğlenmenin, gülmenin en güzel iyileştirici olduğunu öğrendiniz. Bu aşkta siz gözlerde, bakışlarda kaybolmadınız. Siz kendinizi yeniden inşa ettiniz ve kendinizi bulmak için de biraz gözden uzaklaşmanın ne kadar gerekli olduğunu anladınız. Bu ilişki size kutsal birleşmenin, gerçek aşkın ne olduğunu öğretti. Belki de kendinize doğru yolculuk yapmanızdaki en büyük etkenlerden bir tanesi de bu insan olmuştur. O yüzden bence harika bir öğretici olarak hayatınızda yer alıyor. Yer almaya devam eder mi, etmez mi? Onu da siz kendiniz görüştüğünüz zaman daha net anlayacaksınız. Şimdi bir de son olarak böyle ormana yolculuk yapalım istiyorum. Şöyle niyetlere odaklanalım. Niyetlerle kapatalım açılımımızı. Ben iki kart koyacağım. Hangisi içinize siniyorsa onu seçebilirsiniz arkadaşlar. Birinci kartımız, ikinci kartımız. İlk kartımızı açıyorum. Akça ağaç. Saf bir sevgiyle donatılmaya hazır ol. Sonbahar ile beraber ahenkli, gerçek bir aşk kapında belirecek. Harika. Bakalım ikinci kartımız ne diyor? Kartal. Güçlü bir şekilde yükseliyorsun artık. Kendini kanıtladın.
Evet arkadaşlar, bu akşamlık da benden bu kadardı. Umarım keyif aldığınız, sorularınızın cevaplarını bulabildiğiniz bir açılım olmuştur. Ben her birinizi sevgi ve saygıyla kucaklıyorum. Lütfen siz de kendinizden ne sevgiyi ne saygıyı, en önemlisi kendinizden şefkati asla esirgemeyin, olur mu? Görüşmek üzere, hoşça kalın.